Çok zamandır uzaktayım ben kendimden. Bir ses duyar oldum ruhumun tam içinden. Hiç umudum yok gibi gelse de bana, bakarsın onunla karşılaşırım sonunda. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen. Hiç umudum yok gibi gelse de bana, bakarsın onunla karşılaşırım sonunda. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen.
Günaydın Hayri.
Tövbe tövbe, aklımı aldın ya. Ne öyle sinsi sinsi geliyorsun? Bak döküldü senin yüzünden.
Sen merak etme, ben hemen toparlarım.
Çabuk çabuk akacak.
Hı. Çekil çekil çekil.
Hı.
Sen iyi misin?
İyiyim. Neden kötü olayım ki?
Ne bileyim dün olanlardan sonra pek bir neşelisin de mi? Dün siz kavga etmediniz mi ya? Normalde senin şimdi kaçacak delik araman lazımdı.
Tabii tabii ettik. Çok çok büyük bir kavga ettik. Nejat çok kızdı bana.
Dün ben bir şey mi kaçırdım acaba kavgadan sonra? Ha?
Yo yani her şey gördüğün gibi başka bir şey olmadı. Asıl sen pek bir yakışıklısın bugün. Sende bir şeyler var sanki. Ne var? Ne oldu sana? Bir havan değişmiş.
Yok ya o...
Ya. Ya baba. <laughs> Günaydın anneciğim.
Günaydın balım.
Sabah neden yanımıza gelmedin? Babamla beraber kıyafet seçtik.
Meyve suyu hazırlıyordum çünkü sana bir tanem. Sen gel bakayım bana, o sarılmalar yetmedi bana. Biraz da öpücük istiyorum. Öpücük, öpücük, öpücük. Oh mis gibi.
Baba, sen anneme günaydın öpücüğü verdin mi?
Hı. Evet, annene günaydın öpücüğü verdim. Ama sen uykucu olduğun için bunları göremedin. Gel bakayım buraya sen. Hadi bakalım şimdi kahvaltı zamanı, sonra da veli toplantımız var.
Ben de geliyorum değil mi veli toplantısına? Gülceler de geliyor.
Al bakayım şunu da. Bu son. Okula geç kalacağız.
Tamam, ben hazırım.
Hı, ben de hazırım. Hadi gidelim.
Senin gelmene gerek yok, ben hallederim.
Ay niye canım? Ben de gelmek istiyorum. Hocaya söz verdim. Geleceğim dedim.
Hı, ben izah ederim. Sen işlerini hallet.
Ya baba, annem neden gelmiyor?
Çünkü annen Saniye teyzene yardım ettiği için yorulmuş. Dinlensin diye söyledim ama çok istiyorsa gelebilir.
Yo, gelmek istiyorum.
Tamam o zaman ben çantamı alıp geliyorum.
Fırla.
Nejat.
Efendim?
Kayra gelmeden bir konuşabilir miyiz?
Neyle ilgili konuşacağız?
Dünle ilgili özel olarak.
Konuşalım da.
Okuldan sonra konuşuruz o zaman.
Tabii tabii. Kayra hazır mısın?
Geldim.
Hadi bakalım.
Hazırım.
Al bakalım gözlüğünü.
Güle güle hadi.
Ne diyorsun kız? Ben bir yere gitmiyorum. Asıl sana güle güle.
Tamam hadi neyse, bay bay. Sevmiyorum.
Neyi sevmiyorsun Boncuk? Ha?
Kayra geliyor. Herkes bize bakıyor.
Öyle mi küçük hanım? O zaman sen de bana bak bakalım şimdi. Biz şimdi öğretmenin yanına gidiyoruz. Bakalım ne yaramazlıklar yapmışsın. Sen de doğru arkadaşlarının yanına uslu uslu oyna. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Fırla. Nereye?
Çantamı.
Aylin.
Heh.
Hadi gidelim, geç kaldık.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Sude Batu'yu öpmüş. Batu da sonra ağlamaya başlamış.
Annesine şikayet etmiş Batu, Sude beni öptü demiş.
Annesine niye şikayet ediyorsa?
Ne bay bay. <laughs>
Görüşürüz.
Muah. Muah.
Görüşürüz. Ben derse geç kalmayayım.
Hadi koş.
Yaramazlık yapmak yok.
Hı.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Heh, ne yapalım şimdi?
Yani ben şirkete gideceğim. Seni de bırakayım mı diye soruyorum.
Senin işlerin var tabii. Doğru. Mahalleye bırak beni o zaman.
Hadi tamam, gel.
Ay söylemesen olmuyor değil mi? Aptal. Her şeyi herkes söyleme ya.
Ne diyorsun kendi kendine? Bunda utanılacak bir şey yok ki.
Ya Nejat bak ben burada tek başıma bir mola verdim. Lütfen git ya. Ayağım ayağım ağrıyor hadi.
Tamam, ben de mola veriyorum.
O zaman ben başka yere gidiyorum.
Ya bir durur musun? Şeyi soracağım sana. O adam meselesi.
Şu konudan bahsetmesek olmaz mı?
Neyden? O adamdan mı?
Ya uf! Nefret ediyorum senden ya. İyi tamam söyle hadi vur. Keyfine var. Hadi bekliyorum.
Bir şey demeyecektim ki, tatlıymış diyecektim.
Ne?
Evet. Yani seni son öpen adam olarak benim yorumum bu. Gayet sevimli.
Bak ya hareketlere bak. En son sen öptün diye mi bu havalar? Benim ne kadar çok... Uf! Her şeyi bozdun ya. Mahvettin her şeyi. Benim ne kadar çok hayalim vardı biliyor musun o İlkan için?
Tamam. Dalga geçmeyeceğim. Bana hayalindeki adamı anlatır mısın?
Öyle acayip bir tarifi yok onun.
Olsun, anlat.
Yani yakışıklı olmasa da olur. Ama tabii olursa hayır demem. Öyle uzun boylu olması da şart değil. Ama yani olabilir. Yani renkli gözleri olmasa da olur. Tabii tercihen yeşil ama olsa da güzel olur, hayır demem. Ama işte şu sakal bıyık falan onları sevmiyorum. Onlar batabilir.
Ya sakal dışında fena değilim. Hayalini yıkmış sayılmam.
Merhametli biri o. Böyle yumuşacık bakan, gözlerini gözlerimden kaçırmayan. Ben daha konuşmadan anlayan, sormadan cevap veren biri. Çok kalın bir kabuğu var kalbinin. Kimseye izin vermiyor. Sadece ben girip çıkabiliyorum. Çok güzel gözleri var. O kadar çok anlam var ki gözlerinde. Biz bakışarak anlaşıyoruz onunla.
Hani böyle güneşe bakmak istersin. Çok parlaktır, gözlerine batar. Ama yine de bakarsın ya. O adam işte o adam. Evimin bahçesine gizlice girip bana şiirler okuyacaktı. Asla Shakespeare değil. Shakespeare değil. Kavgalar edecektik. Barışmak için. Böyle saçma sapan tanışacaktık. Pat diye girecekti hayatıma. Bir daha da çıkmayacaktı. Aşık olacağım adam oydu işte. Sen o adamı benden çaldın Nejat Yılmaz.
Bu adam Tolga mı şimdi?
Evet Tolga. Bu da benim hatam olsun, olur mu?
Genç aşıklar, gideceğiniz yere kadar bırakayım sizi.
Olur. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Karı koca mısınız siz?
Hayır.
Birbirinizi sevdikten sonra gerisi kendinden gelir. Barışırsınız siz.
Ne gülüyorsun?
Yeni imajın çok güzel olmuş.
Beğenmene sevindim. Sebebini hiç sorma, ben de söylemek zorunda kalmayayım.
Aç mısın?
Kime bu hazırlık?
Size tabii en sevdiğim baba kıza. Otursana.
Anladım. Kayra yedi mi bir şeyler?
Yemez mi? Şimdi yukarıda odasında.
İyi tamam, ben bir duş alayım, sonra da Kayra'nın yanına gideceğim. Biraz vakit geçireyim, özledim kızımı. Sana afiyet olsun, bize o kadar hazırlık yapmışsın ama. Hı? Başka sefere. Gülme. Bakıyorum, gülme.
Seni seviyorum Aylin'cim. Ben de seni seviyorum. Evet evet olsun. Kayrılmış. Hadi odamıza gidelim. Seni çok seviyorum karıcığım. O yüzden hep öpüyorum.
Ballı lokmam.
Hoş geldin baba.
Ne yapıyorsun bakalım?
Hiç bebeklerimle oynuyordum.
Kimmiş onlar? Annenle ben mi yoksa?
Evet, birbirlerine çok yakışmıyorlar mı?
Çok mu seviyorlar birbirlerini?
Bence evet. Ama çocukların görmediği yerlerde konuşuyorlardır herhalde, değil mi?
Olabilir.
Baba, annemi seviyorsun değil mi? Tamam hadi birazcık utanıyorsun ama bana sır olarak söyleyebilirsin.
Pekala. Sana sır olarak söylüyorum. Anneni çok seviyorum.
Hayır öyle değil, gizli gizli öpecek kadar.
Yani.
Baba, en son annemi ne zaman öptün?
Efendim?
Hadi kulağıma söyle. <laughs>
Tamam gel bakayım söyleyeceğim kulağına gel.
Sen gel bakayım buraya. Sen nelere burnunu sokuyorsun bakayım ha? Ne zaman öptün? Bilmem ne yaptın. Ben seni bir öpeyim. En son ne zaman öptüğümü hatırlarsın şimdi, tamam mı? En son şu an öpüyorum seni, tamam mı?
Yemekte başka kimler olacak?
Yemekte Hande ablam var. Serkan abim var. Bir de annenin çok özel bir arkadaşı var.
Kimmiş o özel arkadaşın anneciğim?
Hiç de öyle özel biri değil Kayracığım. Baban abartıyor.
Aa olur mu öyle şey annesi? O arkadaş senin için çok özel, çok önemli değil mi?
Değil.
Öyle öyle.
Benim uykum geldi, ben uyuyacağım.
Tamam hadi bakalım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Geceler.
Hadi bakalım öpücük.
Ben bir mumyayım.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Siz daha önce hiç filmlerdeki gibi öpüştünüz mü?
Ne? Hayır.
Hayır tabii ki balarım.
Hiç mi?
Balım nereden çıktı şimdi bu?
Ya, okulda duydum. Anneler babalar öpüşürmüş. Ama çocukların görmediği yerlerde. Sizin öpüştüğünüzü biliyorum.
Nereden biliyormuşsun bakalım?
Anne ve baba öpüşmezse çocuk olmazmış. Ben olduğuma göre siz öpüştünüz.
Kayra.
Hı.
Hadi uyu bakalım.
Tamam tamam.
İyi geceler.
Nejat, bu akşamki yemeğe gitmesek mi?
Hı.
Ha? İptal edelim.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani ne gerek var ki? Ben Tolga'yla konuşur hallederim.
Olmaz. İçimden geldi ya. Hep birlikte oturup konuşuruz.
Peki.
Sen niye geldin ki zaten? Tolga getirseydi seni mekana.
Kayra için geldim.
Ha iyi tamam hadi gidelim.
İyi eğlenceler.
Hayır çıkıyoruz biz. Bir şey olursa ararsın beni.
Tamam.
Seninki sürpriz yapmış.
İyi geceler.
İyi geceler Tolga. Ne işin var burada?
İşte yemekten önce hep beraber laflarız diye geldim. Ama Kayra görmesin diye böyle etrafta turluyordum. Ne habersiniz?
Sağ ol. İyi yapmışsın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tolga dün ikimiz de hatalıydık.
Evet, ikimiz de sinirlerimize hakim olamadık diyelim.
Aynen öyle.
Aslında bir daha ben bu eve gelmezdim ama galiba barışmak için bir sebebimiz var. Suna ikimiz için de çok değerli, öyle değil mi?
Kesinlikle. O zaman ateşkes diyelim mi?
Diyelim bakalım.
İyi miyiz?
Bence iyiyiz.
İyiysek gidelim o zaman.
İyi hadi gidelim.
Gidelim. Gel Suna.
Hayatım, geldim o kadar arabayla. Yalnız mı göndereceksin beni? Hadi sevgilim gel.
O zaman ben...
Tabii tabii. Alışkanlık işte. Bakın keyfinize, mekanda görüşürüz.
Ya bir şey diyeceğim. Suna var ya küçükken mahalledeki erkek çocuklarının hakkından gelirdi. Yani onu sinirlendirmeye gelmezdi. Herkes korkardı ondan.
Suna gözünü kararttı mı ondan korkacaksın bir kere. Otelde çalışırken adama sinirlendiği için üzerine içki döküp saldırmıştı, değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey mi anlattım sana?
Hı hı. Sanki benim başıma gelmiş gibi çok net hatırlıyorum.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben inanırım. Demek hala sinirlisin ha? Bak bunu öğrendiğim iyi oldu. Ben de sana ona göre davranayım ha Suna.
Ya bu daha bir örnek Tolgacığım. Ben sana Suna reçetesi vereceğim. Nedir? Suna nasıl davranır? Suna neleri sevmez, nelere huysuzlanır? Ne zaman Suna'dan uzak durmak lazım? Hepsi bende. Sana bilahare anlatacağım.
Bak o reçete işime yarayabilir ha. Ben senden alayım onu.
<laughs> Nejat iyi misin?
Bu akşam iyi ki bir araya geldik. Ben kadehimi bu geceye ve sizin mutluluğunuza kaldırıyorum. Birbirimizi daha yakından tanıdık. O yüzden umarım çok güzel ve yepyeni bir başlangıç olur hepimiz için.
Ya Nejat bir şey diyeyim mi? Bizim kötü anlaşmamız mümkün değil zaten. Ben sana daha önce de söyledim. Suna ikimiz için de çok değerli.
Kesinlikle.
Ha şöyle bir fark var. Ben daha şanslıyım.
<laughs> Doğru doğru.
Bana lavaboya kadar eşlik eder misin?
Olur.
Tabii ki. Tatlı çift.
Ya ne demezsin.
Ne oldu?
Tolga ne yapıyorsun? Ne bu tavırlar ya?
Suna bir oyun oynuyoruz. Ben de hakkını vermeye çalışıyorum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun yoksa?
Evet çünkü çok abarttın. Bu kadarına gerek yok.
Tamam. İleri gittiysem kusura bakma.
Neyse. Uzatmayalım bu geceyi olur mu? Zaten diken üstündeyim. Bir an önce gidelim.
Tamam. İstediğim en son şey seni üzmek biliyorsun. O yüzden sen nasıl istersen öyle olsun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Tamam, ikna oldum. Suna'yla alakan yok, Tolga'dan da kıskanmıyorsun.
İşte bu. Bir daha da emin olmadan böyle saçma sapan iddialarda bulunmazsın birader.
<laughs> Nejat'cığım kinaye yapıyorum. Bal gibi de kıskanıyorsun Suna'yı ve ilgini saklayamıyorsun.
Oğlum ne diyorsun, saçma sapan konuşma hadi git ya.
Bak sana gerçekten inanırdım. Bu akşam Nejat gibi davranabilseydin. Ama bildiğin önümde oyun oynuyorsun ve bunu beceremediğin için kendini ele veriyorsun.
Yine yanılıyorsun ve beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
Bana sinirlenmeyi bile oynayamıyorsun. Kime sinirlendiğini ikimiz de iyi biliyoruz. Bence bu yemeği hemen bitirelim. Çünkü Tolga geldikten sonra kavga çıkarsa hiç halim yok ikinizi ayırmaya. Haberin olsun.
Nejat, yemek için çok sağ ol. Bizim artık kaçmamız lazım.
Süper.
Selam.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Senden umudu kesmiştik.
Trafik vardı, o yüzden geciktim. Eğlenceyi kaçırmadım umarım.
Yok ama ben senin geleceğini bilmiyordum. Biz de tam kalkıyorduk.
Aşk olsun Aylin. Ya buranın çok güzel bir gece kulübü var. Burayı o yüzden seçtiniz sanmıştım. O kadar hazırlandım.
Heh. Yok ama sanırım işte Nejatlar kalacaklar. O yüzden sen istersen onlarla takıl. Çünkü bizim gitmemiz lazım.
Bırakmam. Israr ediyorum.
Öyle mi? Madem ısrar ediyorsun.
Nejat biz eve gitmeyelim mi abi?
Yani sen gece dışarı çıkıyorsun, bu saatte eve gitmek istiyorsun öyle mi? Sana yakışır mı? Ayrıca eğleniyoruz ya. Bırak keyfimize bakalım. O zaman hep birlikte gidiyoruz.